Arabanızda aniden bir arıza lambası yandı, vites geçişleri sarsıntılı olmaya başladı veya rölantide araç titriyor mu? Hemen sanayiye gidip cüzdanınızı uzatmayın. Servisler genellikle sadece arızayı tespit etmek için bile sizden yüksek ücretler talep eder. Oysa bu sorunların çoğu aslında kırılmış veya bozulmuş bir parça değil, sadece anlık hatalar nedeniyle kafası karışmış elektronik sistemlerdir. Bugün size ustaların bildiği ama işçilik yazmak için size pek de anlatmadığı, evde kendi başınıza yapabileceğiniz en garantili on sıfırlama yöntemini anlatacağım. Hazırsanız arabanızı fabrika ayarlarına döndürecek o listeye başlıyoruz. bir. E C U, yani beyin sıfırlama. Listenin başında aracınızın merkezi sinir sistemini, yani motor kontrol ünitesini sıfırlama işlemi yer alıyor. Bu işlem bir bilgisayarın ana beynine format atmak gibidir. Beyin bazen kalitesiz yakıt veya anlık voltaj dalgalanması yüzünden hatalı verilerle dolar ve araba hantallaşır, yakıt tüketimi artar. Bu yöntem sadece bir hata kodunu silmekten öte, tüm sistemi fabrika verilerine döndürmeyi amaçlar. Bu işlemi yapmak için kontağı kapatıp anahtarı yanınıza alın, kaputu açıp önce eksi, sonra artı kutup başını sökün. Şimdi elinizde boşa çıkmış bu iki kabloyu birbirine yaklaşık on beş saniye boyunca temas ettirin ki sistemdeki statik elektrik tamamen boşalsın. Kabloları on beş yirmi dakika sökük bıraktıktan sonra önce artıyı, sonra eksiği takarak aracı çalıştırın ve beş dakika boyunca gaza dokunmadan rölantide beklemesine izin verin. Unutmayın, teyp kodunuzun yanınızda olduğundan ve start-stop sisteminizin yeniden adapte olması için biraz yol yapmanız gerekebileceğinden emin olun. iki. Gaz kelebeği adaptasyonu. Gaza basıyorsunuz ama araba sanki bir saniye geç tepki veriyorsa, elektronik gaz pedalınız sizin sakin sürüşünüze göre tembelleşmiş demektir. Eski araçlardaki gibi mekanik gaz teli yerine modern sistemde pedalınız kelebeğe elektronik sinyal gönderir. Bu sinyalin koordinasyonu zamanla bozulur ve arabanın performansı düşer. Bunu bir dip gaz hilesiyle düzeltebilirsiniz. Kontağı motoru çalıştırmadan on konumuna getirin, yani ışıklar yansın, gaz pedalına sonuna kadar basıp on saniye boyunca dipte tutun, ardından ayağınızı yavaşça çekip kontağı kapatın. Bu basit işlem pedalın tam açıklık ve kapalılık noktalarını beynine yeniden öğretir ve gaz tepkiniz ilk günkü keskinliğine döner. üç. Şanzıman hafıza sıfırlama. Otomatik vitesli aracınızda kararsızlık, geç vites atma veya vuruntu varsa bu her zaman mekanik bir arıza değildir. Şanzıman kontrol modülü T C M, sizin sürüş tarzınıza göre vites değiştirme noktalarını öğrenir. Eğer sert bir sürücüden sakin bir sürücüye geçtiyseniz, T C M geçişleri nerede yapacağını şaşırır. Bunu sıfırlamak için kontak açık ama motor kapalıyken gaz pedalına kick down, tık sesini duyana kadar sonuna kadar basıp otuz saniye tutun. Gaza basmaya devam ederken kontağı kapatın ve ancak o zaman ayağınızı çekip iki dakika bekleyin. Sonrasında aracı sakin bir şekilde kullanarak şanzımanın yeni, temiz verilerle öğrenmesini sağlayın.
dört. Multimedya ekran resetleme. Özellikle yeni nesil dokunmatik ekranlı araçlarda, telefonlarda olduğu gibi ekran donmaları, navigasyon hataları veya Bluetooth bağlantı sorunları sık yaşanır. Servise gitmek yerine çoğu sistemde basit bir tuş kombinasyonuyla sistemi yeniden başlatabilirsiniz. Genellikle ses açma kapama düğmesine veya varsa menü tuşuna yaklaşık on on beş saniye basılı tuttuğunuzda sistem kendini kapatıp yeniden başlatır. Bu basit reboot işlemi yazılımsal sorunların yüzde doksanını anında çözer. Buraya kadar tam dört arıza kodunu ve sinir bozucu sorunu çözmüş olmalısınız. Eğer bu videodan aldığınız bilgi sizi sanayiye gitmekten kurtardıysa, bu konu içeriğinin daha çok sürücüye ulaşması için sizden küçük bir destek rica ediyorum. beş. Otomatik cam resetleme. Akü değiştirdikten sonra camlarınızın tek dokunuşla kapanma veya inme özelliği bozulur ve camı kapatmak için düğmeyi basılı tutmak zorunda kalırsınız. Bu motorun arızalandığı anlamına gelmez. Sadece cam kontrol modülü tepe noktasını unutmuştur. Bunu resetlemek için camı tamamen indirin, düğmeyi bırakmadan beş saniye daha aşağı çekili tutun, ardından camı tamamen kaldırın ve düğmeyi bırakmadan beş saniye daha yukarı çekili tutun. Bu basit hareket cam motoruna sıfır ve tepe noktalarını yeniden tanımlar ve otomatik kapanma özelliğiniz geri gelir.
altı. Lastik basınç sensörü, T P M S sıfırlama.
Kış aylarında havaların soğumasıyla lastiğin içerisindeki hava moleküllerinin hızı azalır ve basınç belirgin bir şekilde düşer.
Bu da o sarı lastik ışığının yanmasına neden olur. Çözüm basit. Öncelikle lastikleri kapı içindeki etikete göre doğru havayla şişirin. Asla lastiğin yanak kısmındaki maksimum basınca göre şişirmeyin. Ardından aracınızın T P M S sistemi tipini belirlemeniz gerekir. Doğrudan sensörlü sistemlerde araç menüsünden veya torpidodaki, bazen de vitesin yanındaki lastik işaretli düğmeye kontak açıkken bip sesi gelene kadar basılı tutun. Dolaylı A B S tabanlı sistemlerde ise sıfırlama düğmesine bastıktan sonra sistemin yeni basınç değerlerini öğrenmesi için belirlenen hızda genellikle otuz kilometre bölü saat üzeri bir süre yol yapmanız gerekir. Her iki durumda da sistemi sıfırladığınızda araç bu yeni basınç değerini referans alacak ve ışık kendiliğinden sönecektir. yedi. Rölanti valfi sıfırlama. Özellikle eski nesil ve L P G'li araçlarda rölanti valfi, rölanti motoru, yağ buharı ve kirden dolayı tıkanır veya akü değişiminden sonra ayarı bozulur. Işıklarda durduğunuzda arabanızın devir saati dalgalanıyorsa bu valf ya da gaz kelebeği ayarı kaçmıştır. Düzeltmek için motoru çalışma sıcaklığına gelene kadar ısıtın, vitesi boşa alın ve beş dakika boyunca gaza hiç dokunmadan çalıştırın. Ardından motora yük bindirmek için farları, klimayı ve rezistansları açıp iki dakika daha bu şekilde bekleyin. Unutmayın, bu süreçte gaza asla dokunmayın.
sekiz. Elektrikli direksiyon sıfırlama. Direksiyonunuz sebepsiz yere sertleştiyse veya garip bir şekilde ağırlaştıysa, hidrolik sisteme sahip olmayan elektrikli direksiyon, yani E P S sisteminizdeki direksiyon açı sensörü, yani S A S kalibrasyonunu kaybetmiş olabilir. Bu, genellikle akü bittikten sonra veya rota ayarı yapıldıktan sonra görülür. Düz bir zeminde motoru çalıştırın, direksiyonu sonuna kadar sola dayayın, ardından sonuna kadar sağa dayayın ve bunu iki kez tekrarlayıp direksiyonu ortalayın. Bu hareket, sensöre sınırlarını hatırlatır ve elektrik motorunun destek seviyesini sıfırlar. dokuz. Klima kalibrasyonu. Klimanız bir taraftan sıcak, bir taraftan soğuk üflüyorsa, bu, çift bölgeli klimanızdaki hava yönlendirme motorlarının, klapenin yerini şaşırdığı anlamına gelir. Servisler hemen klape motorunu değiştirmeyi teklif eder. Ama çoğu G M, Ford ve eski nesil V W araçlarında klima kapalıyken buz çözme ve iç sirkülasyon tuşlarını aynı anda on saniye basılı tutarsanız, sistem kendi kendine test moduna girer, tüm kapakları açıp kapatarak yerlerini yeniden öğrenir. on. O B D iki cihazıyla kesin çözüm. Ve geldik en garantili ve modern çözüme. Eğer arıza ışığı yanıp da bir türlü sönmüyorsa, internetten ucuza alabileceğiniz bir E L M üç yüz yirmi yedi veya O B D cihazını takın. Unutmayın, kodları sadece silmek yeterli değil. Önce P harfiyle başlayan arıza kodunu, örneğin P dört yüz yirmi not alın. Bu kodu bilmek size usta karşısında pazarlık gücü verir. Kodu sildikten sonra ışık geri geliyorsa, artık reset hilesi bitmiş, parça değişim vakti gelmiş demektir. Bu yöntemler sizi gereksiz parça değişimlerinden ve kabarık servis faturalarından kurtarabilir. Ama unutmayın, eğer bir resetten sonra sorun hemen geri geliyorsa, o parçada gerçekten fiziksel bir arıza olabilir. İşte o zaman güvenilir bir ustaya gitme vakti gelmiştir. Arabanızın dilinden anlamak için dört tekere abone olmayı unutmayın. Güvenli sürüşler.